Güveniyorum da insanlara güvenmiyorum.
İnsanlar bizi görünce kaçsınlar o zaman, ne yapalım ya. Bekler.
Gel gel Eto.
Şu an ne yapacağız?
Ha? Gel gel. Motorla ilk defa ormana sen giriyorsun abi.
Girelim. <laughs> Çok girmeyeceğiz ya zaten.
Girelim ya. Mazlum bir yere gidelim abi ya. Öyle insanların olduğu yere tercih etmiyorum şahsen. Kamp misali. Bakın. Ne bizi tenha tenha yerlere götürüyorsun Murat abi. <laughs> He?
Niyeti bozdum.
Ya o diğer tarafa mı gitseydik ya? Ne diyorsun ya?
Şuraya bak, burası yakın. Beğenmezsen oraya gideriz.
Ne yapıyorsun lan?
Kanka motor şaha kalkıyor, şaha.
Ha doğru lan, arkada yok.
Arkası ağır ya, şaha kalkıyor.
Güzel teker yapılır ha.
He?
Güzel teker yapılır şimdi.
Direkt duruyor tekeri.
Bu ne oğlum ya?
Abi dön. Abi dön. Turn back.
Ne lan?
Bu ne amına koyayım?
Sen burayı ne ara öğrendin sen ya? Oha oha.
Dön abi dön, bizim mekana gidelim ya.
Göl var orada ya.
Aa, burada oturulmaz ya.
Olmaz aynen.
Çok kalabalık amına.
Orada göl var biliyor musun? Tam
Az. Biz bir de kendi bildiğimiz yoldan gidelim. Şu anda insanların olmadığı, yani nadir böyle bir yerler bulmak kolay değil ama olmadığı bir yer aramaya çalışıyoruz, bulmaya çalışıyoruz daha doğrusu.
aklında olsun, orası da göl ha Mustafa.
Abi oraya hafta içi geleceksin.
Yok biliyor musun orayı bilmiyorum ama orada göl var.
Bilmiyorum da hafta içi geleceksin oraya. Kalabalık olmayacak. Şimdi bayram ya, şimdi herkes akın etmiş.
Aynen.
Normal olarak insanlar da haklı yani. Nereye gidecek bu millet? Neresi sıcak?
Rotanda olsun yani.
Okey. Okey to.
Öbür tarafa Ethem gitti mi hiç?
Ha?
Öbür gittiğimiz yere.
Nerede anlamadım.
Ethem'le gittiniz mi hiç?
Ether'le gitmedik. Ben oraya şeyi yolladım. Enes'i yolladım. Enes var ya, Danalı.
Ha.
Dedim böyle böyle git dedim oralara. O da kız arkadaşıyla falan gitmiş. Dün oradaydı işte. Beğenmiş yani oraları.
Burası çok iyi ya.
Abi şu yola çıktım mı az aşağıda sağda olması lazım.
Aynen. Sağdaydı. Aşağıda mı kaldı yukarıda mı?
Şurada şura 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 galiba.
Şu ara değil mi?
Bura değil miydi?
Evet.
Bakalım az aşağıdaydı diye tahmin ediyorum.
Bakacağız.
Buraya. Buradan gireceğiz. Nereden hatırladın diye sorarsan ben buraya motorla çıktım çünkü üst taraflara da baktım. Orada da güzel yerler var.
Gördük mü tanırız.
Şuradan tırmandım gösterdiğim yerde. Manda ne yapıyorsun reis? Aynen abi buradan giriyoruz. Manda yuva yapmış.
Corolla ile giremem artık buralara.
Yaz. Ha?
Corolla ile artık buralar yalan oldu.
Ya Corolla'yla da gelirsin buralara ya.
Gerçi yok.
Gelir abi ya. Hiçbir şey yok.
Şeye gelir de o yukarıya çıkmaz.
Oraya çıkmaz tabii canım.
Aynen.
Survivor ha. Survivor.
Tabii. Stepneyle güzel gidiyordu.
Çamurdan geçseydin.
Çamurdan mı?
Ha.
Bak girerim ha.
Direkt ortadan şuraya dikerdik motoru abi.
Girerim ha.
Dikili şekilde kalırdı orada. Bu ne oğlum? Burada da mı trafik var amına koyayım? <laughs> Aa!
Lan!
Gel gel. Ethem. Bak CRF ile şu yukarıdan çıkmıştım. Şuradan. Zıp zıp. Orada da güzel yerler var. Ne oluyor lan?
Oğlum bunlar sedanlarla geliyorlar buralara.
Abi ormanda bile trafik var artık.
Ha?
He?
Sedanlarla giriyorlar bunlar buralara.
Abi gider ya buralarda.
Ama burayı nasıl geçecek onlar?
He?
Buraları.
Buraları mı? Abi lastiği doğru konumlandırırsan her yere gidersin. Ha, çok aşırı bir şey olmadığı sürece tabii.
Moruk, benim Corolla normal Linea olsun bilmem ne olsun onlardan daha şey.
Aa biliyorum da gider abi, buralarda gider. Lastiği yeter ki çıkıntıya getir. Tamponu takma. Altı zaten lastik yükseklik yapar, vurmaz. İşi bileceksin, işe gitmeyeceksin. Bak şimdi manzarayı göstereceğim. Ananı sikeyim, düşüyordum az kalsın.
Ethem'e göl olarak şurayı göstersene. Ethem göl burası nasıl?
Bak. Burası.
Bu. Orada değil burada.
He?
Burası göl.
Aa göl burası işte.
Tamam 10 numara.
Evet manzara,
O değil de bak.
Hadi göle gidelim.
manzara ke.
Bizim tepeye de çıkmışlar oğlum ya. Ama biz gelsek kururuz.
Manzara ke, keyif ke, huzur ke. Buradan arabalar geçiyordu ama şeyler. Şnorkelli mnorkelli. Şuraları da göstereyim moruklar. Abi güzel yer ya.
Göl dolmuş mu biraz sanki?
Bilmiyorum.
Aynen.
Fark etmedim. Lazur duzur. Neyse şimdi kapatıyorum, yukarıda açacağım.